Suskunum bu aralar. Tepeden tırnağa kadar suskunum. Biraz yorgunum, biraz da durgun. Ağzım çıktığı kadar susuyorum işte. Sesim yankılanıyor yüreğimin derinliklerinde. Sessiz çığlıklarım kulağımı sağır ediyor. Benden başka duyan olmuyor. Susuyorum. Suskunum bu aralar Boğazımda düğümleniyor nefesim Dilimin ucunda intihar ediyorum cümlelerim İçimde biriktirdiğim feryatlarım boğuyor beni Susma diyor içimden bir ses Susma İşte tam o an haykırmak istiyorum Sesim kesilene, nefesim tükenene kadar haykırmak Olmuyor gücüm yetmiyor Susuyorum Suskunum bu analar Artık ağzını bıçak açmıyor Ne üzümlü şarkılar dolanıyor dilime Ne de o çok sevdiğim türkünün nameleri İçimdeki sızı sesimin tellerini titretiyor Aldığım her nefes canıma canıma batıyor Bir ses usulca fısıldıyor kulağıma Sabret diyor Dayan diyor Geçecek diyor Sabır taşı olsa çatlardı diyorum Gücüm olsa dayanırdım diyorum Geleceğini bilsem dilime kilit vurmazdım diyorum Susuyorum Susuyorum